Sovyetler Birliği yirminci yüzyılın en etkili güçlerinden biriydi. Peki bu devasa ülkenin zirve yaptığı dönemler ve onu çöküşe götüren sebepler nelerdi? Sovyetler özellikle İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra bir süper güç haline geldi. Uzay yarışında Amerika'ya kafa tutarak Sputnik'i ve Yuri Gagarin'i uzaya gönderdiler. Bu bilim ve teknolojide ulaştıkları zirvelerden sadece birkaçıydı. Eğitim, sağlık ve sanatta da büyük atılımlar yaptılar. Ancak seksenli yıllara gelindiğinde ekonomi durma noktasına gelmişti. Afganistan'daki uzun ve maliyetli savaş, halkın üzerindeki baskılar ve Batı ile girilen silahlanma yarışı sistemi iyice yordu. Mihail Gorbaçov'un başlattığı Glasnost ve Perestroika reformları ise beklenen etkiyi yaratmadı. Aksine birikmiş sorunları yüzeye çıkardı. Sonunda bin dokuz yüz doksan birde Sovyetler Birliği tarihin sayfalarına karıştı. Bu büyük imparatorluğun yükselişi ve düşüşü hakkında daha fazla bilgi için kanalımızı takip etmeyi unutmayın.